Burada bu sahnenin Muratpaşa Belediyesi ortak düzenlenen bir konser. Semalı çocuklar için. Şöyle göstereyim. Yayın kopmuş olabilir bir ara. Çok kalabalık. Sandalye getirdik. <laughs> Oturabilecek miyiz bilmiyoruz. Siz şimdilik beni izleyin. Aralardan geçeyim. Gelenler hoş geldiniz. Bu sahneyi de kardeşim tavsiye etti. Burada konseri olduğunu duyunca da geldim. Genelde Instagram'da ünlü bir grupmuş. Ben de ilk defa dinleyeceğim, bilemiyorum. Ama insanların çoğu, hani şöyle göstereyim. Bu grubu tanıyormuş zaten. Benim dışında herkes tanıyor galiba. <laughs> Bu sahne derseniz Instagram'da zannedersem göreceksiniz. Ben de oradan bulmuştum çünkü grubu. Uzak gözlüğüyle tabii ekrana bakınca çok göremiyorum ama. Kenara doğru gideyim de oralarda oturayım ya. Bizim yürüyüş grubuna yazdım ama gelen oldu mu bilmiyorum. Şeye bakmadım WhatsApp'a. Burada bir yere oturalım arkadaşlar. Ya da deniz kenarına mı doğru otursak? Neyse, çöp tenekesi de yakın. Buradan görüntü iyi. Sandalyemizi açalım. Oturalım. Şunu nasıl açacağım? Zor olacak. Bir elimle sandalye. Birinden rica edeyim. Şeyi tutsun ya. Ya pardon, şunu şöyle tutabilir misiniz? Canlı yayından da şöyle tutun da ben sandalyemi açacağım. Heh, tamam.
Konuşabilirsin istersen.
Hayır, teşekkürler.
<laughs> Gelen var mı bilmiyorum, göremiyorum da. Bir kişi var. Yok, bir kişi mi gelmiş? Gerçi habersiz geldik de. <laughs>
Neredesin ki yazmışlar. Neredesin ki yazmışlar.
Hı?
Neredesin ki yazmışlar.
Ha öyle mi? Ha, neredeyim? Yalın Park'tayım arkadaşlar. Gözü bitti galiba. <laughs>
Rica ederim.
Alabilirim. Sizi göstereyim mi? <laughs> Yok, tamam. Oturduk. Kendime çeviriyorum yine. Tamam. Neredesin diye biri sormuş galiba da. Neredeyim? <laughs> Duydunuz mu?
Konserine hazır mıyız?
Evet. Yalın Park Bol Sahne konserindeyiz arkadaşlar. Sandalyeni getir, <laughs> biranı getir, konsere gel.
Sanki duyamadım. Tatlı bir kız sesi geldi.
Bira da aldım ya. Biramı içeyim.
Yalın Park Bozhane konserine hazır mıyız? Evet! Haydi o zaman başlıyoruz.
Konserin bir kısmını size izleteceğim arkadaşlar. Canlı canlı.
Nerede alkışlar?
Biraz uzak ama olsun.
Öyle sarhoş olsam ki bir an seni unutsam, unutsam o günleri, yarınları unutsam. Öyle sarhoş olsam ki bir an seni unutsam,
Bira da iyi gidiyor ya. Markette çok sıra vardı.
unutsam o günleri,
<laughs> Buraya gelecek olan varsa, markete girecekse.
yarınları unutsam. Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam.
Neyse kendime döndüreyim şimdi. Yakın çekime giriyoruz.
Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa,
Siz müziği dinleyin.
unutarak uyansam.
Beni izleyin. <laughs> Sonra ay, insanlar bazen görünmek istemiyor. Onun için kendime tutuyorum arkadaşlar.
Arabanın üstünde dans ediyor. Ben size canlı yayında anlatayım. Göremiyorsunuz ama <laughs> ben de göremiyorum. Uzaktalar. Biri drone uçuruyor galiba. Uçak mı acaba? Uçakmış be. Uçağı drone zannettim. Kötü örnek oluyor gibi duydunuz ama kötü örnek değil ya. Böyle şeyler de içilir, ne olacak?
Seni gördüğüm günü
Çok ayıp. Kötü şeyler söyleme.
sevdiğimi unutsam,
Bence yapamazsın.
bir başka dünya bulsam,
Senin tek dünyan burası.
içinde sen olmasan.
Yasin Bey. <laughs>
Gördüğüm günü
O ne öyle? <laughs> Ha, kötü örnek veriyorum.
sevdiğimi
<laughs>
bir başka dünya bulsam,
Müzikleri iyi galiba ya.
içinde sen olmasan, öyle sarhoş olsam ki bir daha
Tanju Okan'dı galiba eskilerden. Gerçi onun tok kalın bir sesi vardı.
unutarak uyansam, öyle sarhoş olsam ki bir daha olsa, unutarak uyansam,
Reklama girmesin diye kapatıyorum. <laughs> Sonra bize bir sürü reklam şeyi gelebiliyor.
unutarak uyansam,
Zaten para kazanamıyoruz. <laughs> Kazansam zaten hemen LS'ye bağışlayacağım da. YouTube hala yatırmadı ya. <laughs> Şu gün yatıracağım, bugün yatıracağım diyor. 26'sına kadar yatırması gerekiyordu ama hala yatırmadı.
Bizi daha önce dinleyenler burada mı?
Öbür aya sarktırdı yine.
Evetle anlamıyorum.
Resmen bir yıldır. <laughs>
Harikasınız. Bu şarkı sizlere gelsin o zaman.
Galiba 80'ler 90'lar. Bizim zamanımız. Arada şey de göstermiyor size.
Hiç rahat yok mu bana şu yalancı dünyada? Kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma? Hesap soramaz bana kim çıkarsa karşıma.
Etraf da böyle arkadaşlar.
Kimin ne hakkı var ki karışır hayatıma?
Lara'dayız. Pardon, kalkıp yapıyorum ama.
Lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 lay. Sizden diyebilir miyim? Hür doğdum, hür yaşarım. Kendime,
Kime ne, kime ne,
sen de derdine. O zaman hep beraber.
sana ne, sana ne.
Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime Köle miyim sana ben? Sana ne, sana ne? Zararım kendime.
Şarkı da söyleyeyim ama. <laughs> Konser. Hamsi Bey.
Sana ne, sana
Lara Antalya Lara Yalım Park. Boz Sahne diye bir grup. Antalya'da ünlüymüş. Ben de yeni bugün fark ettim. Teşekkür ederim. Ya ya ya. <laughs> Ya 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 ne ya?
Severim canım nasıl isterse gezer eğlenirim. Her günüm mutlu benim. Kim ne derse desin, canım nasıl isterse gezer eğlenirim.
Ben gözükmüyor muyum? Gözüküyorum ya. Gözükmüyor muyum? Görünüyorum ya. Gördüğünüz kişi benim.
Hür doğdum hür yaşarım. Kime ne kime ne, köle miyim sana ben? Sana ne, sana ne?
Alkol değil o, bira bira.
Kime ne
Sana ne, sana ne?
zararım
Kendime kime ne ne?
Sen bak.
Sana ne, sana ne? Açtım, hadi zoom yapayım size. Üstündeler şöyle.
Ertuğrul Karahan var davulda bugün bizimle, ilk defa kocaman alkışlar.
Görüntü nasıl, titriyor mu? <laughs> Yüzde Yusuf. Bilmiyorum arkadaşlar ama bir yere kopuyor. Kendinize görüşürüz ama görüşemiyoruz.